Hepinize Inflame Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Emincan. Dördüncü bölümle karşınızdayız. Evet. Biraz geliştik. Evi tamamladık. İlhan var burada. Oktay, devam ediyoruz gene aynı şekilde. Üçüncü videoda kapışma vardı.
Evet.
Şimdi şuraya maden yaptık. Maden iniş yaptık. Bunu ben yaptım. Pek karışmadılar.
Gel.
Şimdi aşağı ineceğiz. Oo, güzel yapmışsın buraları. Aa, bunu ben ellemedim, bu merdivenleri falan.
Bunları ben yaptım.
Aynen.
Abi her şey var, bir yemek mi yok? Ha, varmış.
Var, yemek de bol bol var.
Ben madene iniyorum.
Maden küçük oğlum zaten, göte bulaştık. Abi şimdi bu bölümde olacakları söyleyeyim ilk önce. Şimdi bu bölümde farm yapacağız. Farm.
Evet, tarla.
Tarla yapacağız. Ondan sonra şeydi, İlhan 3. bölümde dövüşü kazanmıştı Oktay'ı yenerek. Benle kapışacak son bölüme doğru. Son dakikalara doğru. Başka işte öyle. Ben farm'a başlıyorum o zaman abi, bir dakika çapa falan yapayım. Seed var mı bakayım.
Seed topla sen. Biz mağaradayız.
Seed vardı ama ya, toplamama gerek yok. Bakayım. Ha, var 8 tane lan.
Hı?
Oo, al oğlum.
Geber tam. Gel gel.
Toplayayım bari.
Oo, creeper creeper creeper.
<laughs>
Lan. Lan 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 lan. 3 tane creeper. Hop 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 hop.
İlerleyen zamanlarda eğer diamond bulabilirsek Nether'a gidiş veya Enchantment Table.
Altın buldum.
Abi ben seed toplamaya gidiyorum. Bir evde kalsın. Şunlardan.
Tamam, ben evin yerini bildiğim için sorun yok.
Aa, bir tane. Bir 30 tane yaparsak iyi ya.
Abi patlatmayın şunları, ne oluyor?
<laughs> Ben mağarada. Zombilerle, creeperlarla cevarmış. Abi gebertiyorlardı.
Böylesi. Abi. Maden ineceğim ben bu bölüm ya. Diğer bölüm İlhan maden inmediği için, ben mallık peşinde koştuğu için. Ben maden ineceğim. Bekleyin. Evet.
Ben madendeyim abi. 7/24. Aa.
Ve elmas buldum.
İlhan, Iron pickaxe'in var mı?
Farm yaptıktan sonra madene inerim ben.
Yok Oktay, yapsana bir tane iron pickaxe bana.
Dur dur. Geliyorum şimdi.
Yanımda gold falan var çünkü.
Emincan sen evin orada mısın?
Ben yok ya, yakınlarındayım ama gene. Lan mal ne işin onun? Gel madene ne Oktay.
Hayır hayır, İlhan Diamond bulmuş.
Bulmadım.
Yemin et.
Ha, şimdi Iron pickaxe yapacağım da. Bizim ev nerede?
Aa, ben görüyorum bizim evi şu an karşıdan bak.
Benim şeyler kısık olduğu için dur açayım.
Abi benim madene veya madene girmem lazım aynen. Madene
Heh tamam ben de.
abi çıkmıyor.
Abi sen farm yap. Madeni sonra halledersin.
Aynen. Tamam. Evde kim var ışınlanacağım?
Oktay lapis lazuri'ymiş kanka.
Ya. Çocuk mal he.
Oğlum, ben de bu kadar kötü şansla diamond çıkaracağım ya manyak. İnandırırsın ya.
Çocuk var ya yeminle mal he.
Arkadaşlar ya Minecraft serisine bir yandan devam ederken.
Aa, attım kaplumbağa düştüm ya.
Oğlum bir dakika bağırma. Bir şey anlatıyorum.
Al işte.
Ha çünkü vantörü açık
Bağırma bir iki dakika bir şey anlatıyorum. Bir şey söylüyorum daha. Şimdi Minecraft serisini bir yandan çekerken Unturned serisine başlayacağız. Yarın atarız Unturned serisi. Veya bugün de olabilir, belli olmaz. Unturned serisi gelebilir. Ondan bir yandan onu çekeceğiz. Bir yandan Minecraft çekeceğiz. Minecraft'ta 20 bölüm veya 20 bölümden daha az olabilir. Pek sürdürmeyeceğiz Minecraft'ı. Yani yapacak bir şey olmuyor çünkü.
oluyor.
Ama Minecraft'a geri döneceğiz sonradan. Unturned serisine biraz başlayacağız. Unturned'ı daha yeni çıktık Unturned'den şimdi çıktık.
Ben de yarın modlu Minecraft serisine başlayacağım.
Bayağı bir kasıldık silah falan. Bayağı bir kasıldık. Amaç oynuyoruz Unturned'ı.
Ben de yarın büyük ihtimalle modlu Minecraft serisine başlayacağım.
Evet İlhan tek başına modlu seri çekecek. Hepsine bir yandan başlıyoruz ya. Tek Minecraft gidersek çünkü hani sıkıcı olur diye düşündük. Bugün Unturned veya yarın gelebilir, belli olmaz. Onu söyleyelim şimdiden.
O merkez bir şey çekiyorsa ben de LOL.
Seriler hani başka seriler gelmeye başlayacak, onu diyeyim.
Herkes bir şey çekiyor, ben de LOL çekeceğim o zaman.
<laughs> Ha, LoL de gelebilir. Ben Oktay'la LoL çekebiliriz.
LOL. Ha, İlhan gel iki tane şey yaptım.
LoL aynen LoL. LoL.
Iron pickaxe yaptım gidelim.
Eve ışınlanıyorum abi ben.
Gerek yok.
TP kim evde?
Ben evdeyim.
Dur.
Ben inek çiftliği yapıyorum.
Işınlandım ben sana. Ya bu bodrum katını bayağı geliştirdik. Bakın gördüğünüz üzere. Bayağı şey oldu. Geliştirdik. Ama ne işe yarayacağını bilmiyorum.
Bugün yumruk savaşı yapacağız değil mi?
Evet.
Ha, bugün İlhan'la ben kapışacağım.
Bugün senin Emincan'la Oktay kapışacak.
Hayır ama ben seninle kapışacağım.
Tamam öyle.
Ha yok.
Bence topluca çalışalım.
Galiba ben Oktay'la kapışacağım lan.
Evet.
Çünkü Oktay'la kapışacağım. Eğer ben kazanırsam İlhan'la vs ama o zaman değişik oluyor ya. Ne bileyim, yapacağız bir şeyler. Aynen Oktay'la ben vs atayım. Ben kazanırsam İlhan'la atma şansını alacağım da. Bir dakika ya, şu farmı ne tarafa kursam? Evin arkasına mı? Oğlum bodrum katı farm diye kullan... Yok o zaman olmaz ki. Hava alması lazım.
Aa, altın buldum.
Bak burada olmaz. Burayı bulacağız
Ben
Eve inek.
lan.
altın topluyorum.
Tam şuraya yardır işte ya.
Biler eve inek getiriyorum ha.
Al işte.
Ah.
Bu da ayrı bir dertlerde.
Beyler kova falan yapacağız. Buraya İlhan şu an üstünü şey döşediği için bodrum katının beyaz odunla, o yüzden bu çıkıyor. Hemen su şey yapmam lazım.
Gelsenize inekler.
Oğlum iron kalmadı mı lan? Ne yaptınız, yediniz mi?
Ben madendeyim. Sorun yok.
Iron lazım, kova yapmam lazım. Beyler bir tane kova verin bana.
Bende vardı evde buradan mı?
Versene.
Ya oğlum. Bak bir saniye eve inek getireceğim bir de.
Arkadaşlar aynı seti nasıl yaptığımı söyleyeyim. Şimdi şuraya ben maden yapmak istiyordum, böyle maden girişi yapmak istiyordum hani aşağıya.
Fazla demir çıktı cidden çok fazla. Mesela benim yanımda şu an.
Yapmak istiyordum. Bayağı bir kazdım, indim indim. Buradan diamond çıkabilir. Onu da biliyorum.
Ben aşağıdayım abi. Ben altın bölgesindeyim. Diamond kaçın? Aa, İlhan öldün la burada.
Evet abi.
Buradan bir dakika.
Kömür toplarken mi öldün?
Hayır abi demir topluyordum altımı kazdım.
<laughs> Ya.
Beyler bana kova verin biriniz, hadi çabuk.
Tam eve geliyorum ben.
Buraya girdik. Yardırdım ben aşağı doğru tek başıma. Ondan sonra bayağı bir yardırdım. Madene düştüm. Maden göstereyim. Ha, gördünüz mü bilmiyorum ama gene bir göstereyim. Ulan niye ben böyle yanlış yanlış şeyler koyuyorum?
Aa, Iron.
Bir daha
Iron buldum Emincan.
Ha, iyi o zaman. Kova yaptı hemen hızlıca. Şimdi ben göstereyim size. Şu indim. Kazdım, bayağı bir kazdım yani.
Aa, Creeper.
Meşaleleri aralıklı bıraktım. İsraf olmasın diye. Burada bayağı bir iron çıktı. Şurada çıktı abi. Ondan sonra burada çıktı. Burada da çıktı.
Aa, beyler şey kaçta çıkıyordu Diamond? Kaçıncı seviyede çıkıyor?
12.
Ana iron bir de burada var işte.
12.
<laughs> Ulan ineyim dedim, iron buldum.
Evet İlhan senin. Evet İlhan senin o Diamond dediğin Lapis Lazuli'yi gördüm az önce.
Ben buldum beyler, tam iron. İşte arkadaşlar buradan yardırdım, böyle burayı buldum.
Beyler biri evin önüne gelebilir mi?
Buradan yardırdım arkadaşlar, burayı buldum.
Lan
Şimdi gelelim fasulyenin, aman tanrım dedim. <laughs> Hadi beyler ben çıkıyorum. Yukarı doğru çıkacağım. Iron'ı yapayım.
Redstone buldum. Örümcek. Oo. Oo. Patla Creeper. Aferin. Hasar da yemedim.
Bayağı bir geniş şey, uzun bir maden şey yaptım. Ne yapıyorsun?
Lan hayır.
Örneği kesme. Kesme onu, kesme.
Kesmeyeceğim lan manyak. Heyecan yapma.
Bir saat uğraşıp anca getirdim buraya onu.
Ya işte başlayacağız. Tavukları da getireceğiz arkadaşlar. Bir Nether'a gitsek her şey tamam mı? Nether.
Aha diamond buldum. Beyler diamond buldum.
Yemin et.
Vallahi iki
Getir getir.
tane diamond. Ah.
Oğlum bir tane daha bulsaydım.
<laughs> Yanımda lav var.
Bir tane daha bulsaydım pickaxe yapardık.
Arıyorum arıyorum şu an. Diğer tarafa da giriyorum.
Bak dikkat et, böyle olduğun yeri kazma, lava düşersin.
Yok yok. <laughs> İlan gibi yapmam, merak etme.
Ha, İlhan direkt altını kazıyor.
Abi dur.
Ay yanlış oldu. Şöyle olsun. Bir dakika, yiyecek. Lan 22 tane yemek vardı, ne yaptınız lan?
Hepsi bende.
Lan versene salak, ben öleceğim.
Abi madendeyim ya.
Allah'ım ya. Bekle ben de geleceğim madene. Biraz da maden çekeyim. Ha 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 ha.
Gel TP at istiyorsan.
Bekle şimdi değil lan. Şu tarlayı halledeyim geleceğim. Şu kovayı yapayım.
Bir dakika ya. Of. Şey neredeydi lan? Ben buraya crafting table koymuştum.
Ha kova ha. Kovayımızı yaptık. Şimdi farma doğru gidiyoruz.
Oha beyler. Katman kayasını gördüm. Sonunda yani. Katman kayasındayım şu anda.
Abi bu yakınlarda su yok mu?
Yok abi kova mı yaptım?
Evet. Creeper var.
Vardı.
Ananı 3 tane. Bir de orada var.
Patla creep. Patlasana.
Lan neye patlasın? Patladı.
Patla.
Ananı bacını. Ananı. Allah.
Patlayınca bir yerlere yıkmıyor abi ayarlı.
Abi yıkmasından değil de. Kova lazım. İneğin sütünü aldım.
Abin Creeper patlayınca yıkmıyor mu?
İneğin sütünü aldım. Aa İlhan burada da inek var, al bunu da.
Hayır hayır.
Sütünü aldım ineğin. İçiyorum. Bir de yiyecek vereydi. Seni emerim. Vücudunu getiriyorum ineği abi, itikli itikli. İlhan al şu ineği.
Tamam abi alacağım bir dakika.
Alsana oğlum, ben bunu gelmiyor bu piç.
Beyler 28 tane iron buldum. Şimdi redstone'da kazayım mı?
Ananı bacını. Lan. Of. Of. Az gel lan.
Ben redstone da alıyorum.
Ananı Oha. Lan çüş. Lan grup ananı. Zaten biri patladı mı daha ona da çıt çıt.
Gel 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 gel.
Ben redstone aldım ben.
Ben buldum bir tane su aldım kovadan. Şuraya sınırsız şey yapalım, su yapalım. Gelin.
Gel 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 gel. Şşt, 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 şşt. Gir içeri gir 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 gir.
Salak bir çocuk ya.
Gel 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 gel. Sana gel sana gel sana gel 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 gel.
Köpek çağırıyor sanki.
Gel gel gel.
Farmı buraya yapacaktım ben, değil mi? Ya bak. Bak git. O geliyor bu geliyor, yeter be.
Ya oh starsın.
Oğlum ölüyorum bak. Bir etim kaldı, butum. Butum kaldı, bir butum. Şunu şöyle.
Ben çalıştırıyorum abi.
Ah ah ah. Oo.
Ay ne oluyor lan?
Şansıma. Oğlum şey yapıyordum hani böyle şerit madenciliği var ya. Kazıyordum. 3 bloğu bir kazdım, önüme direkt lav düştü. Kaçıyorum abi.
Can
İlhan video kaç dakika oldu bir baksana.
Ha 13 dakika oldu.
hızla başladı.
Öp. De ne kadar hızlı olmuş. Mübarek. Ramazan'a özel. Ramazan bitti.
14 dakika.
O zaman ben farm yapıp bitireyim abi. Çok uzun sürmesin. Hani renderlaması uzun sürer bu sefer.
5 dakika. Oğlum daha yumruk savaşı var, bekle.
Aa bak. O zaman şöyle, abi canım gidiyor.
İlhan normale alsa abi hard'dayız şu an yani.
Hayır hayır. Hard'dan ya zorluğunu çıkalım.
Abi bu tabelayı buraya kim koydu?
Allah belanı vermesin.
Ne?
Ya of. Ben yanlış yaptım.
Öldün mü?
Koş abi koş.
Dur oğlum tamam ben daha maden...
Öleceğim. Ben öleceğim lan, gelen itemlerimi alın ha. Işınlan biriniz.
Dur dur. Çıkıyorum madenden.
Abi madenden çık aynen. Lan öleceğim.
Ne oldu?
Lan su vardı burada. Nereye gitti? Anne. Ha. Lan Oktay çıksana önümden, sana vurdum.
Düştüm ye.
Yemek. Bir tane daha ver. Fakir.
Bir dakika. Korusana beni.
Öldü oğlum zaten. Neyini koruyayım? Bana kovadan su lazım bir tane daha. Vay arkadaş daha demin buradaydı. Bu güllerin su bu tarafındaydı. Aynen. Şu tarafta. Aynen buldum tamam. Hop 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 be gençler. Gençler hop. Gençler böcükler. Sakin.
Geldim.
Hoş geldin. Ben de bir gideyim. Farmı yapıp dövüşü de yapıp bitireyim. Sonra.
Demince 40 tane iron topladım. 2,5 stack de şey kömür.
Lan bakta kaldım.
Heh, sınırsız su yaptım, okey. Hı? Nasıl yani? Bu sınırsız su olmadı mı şu an, bir bak.
Lag var şu an. Hayır lan. Şunları da kazacaksın.
Ya Allah'ım ya, of bıktım. Al şu kovayı git doldur ya, bu uğraşamam. Sabahtan beri. Ya bu salak ne yapmış ya?
Harbi oğlum ne yapıyorsun? Al işte.
Abi buraya inek değil. Mübarek. Zombi geldi.
Abi <laughs> bir saniye.
Hop. Oktay hızlı ol. Lan,
Su nerede? Sen suyu nereden buldun?
Hı, suyu şu ileride.
Ben abi çiftlik yaptım aşağı. Sizin amacınız ne?
Sınırsız su yapın. Konuş.
İlhan bir dakika, aşağıya tarla mı yaptı?
Evet.
Onlar nasıl büyüyecek?
Suyla.
Peki güneş ışığına gerek duymuyorlar mı?
Hayır.
Duymuyorlar. Benim sesi kesiliyor yani. Skype'te sorun var. Yok.
Bak.
Sorun yok.
Oğlum onlar büyümeyecektir lan.
Lan ne yapıyorsun?
Tarla mı yaptı aşağıya?
Dur dur, kapatma suyu. Oktay alsın buradan. Gel Oktay. Kapatma suyu.
Dur dur.
Lan atlayacağım üstüne.
Topladım şimdi bir tane. Sınırsız yapıyorum.
Yaptın, yapınca söyle. Ya oğlum büyümez onlar. Boşuna yapıyorsun. Benim de aklıma geldi de yapmadım büyümez diye.
Abi torç koyunca büyüyorlar ama.
Ya hava almıyor.
Al.
Nasıl büyüyecek?
Ya abi gerçek hayat mı?
İşte.
Minecraft oynuyoruz. Aklınız nerede?
Gerçek hayat gibi ama yani yapacak bir şey yok. Oyunun kuralları şeyi öyle. Kuralları demişim. Oyun öyle. Biz ne yapalım? Hava almayınca büyümüyor. Yani
Hem o aşağısı boks salonu. Boks.
bok. <laughs>
Oğlum. Hata yapmayın.
Ulan Oktay bana niye ışınlandın?
<laughs> Abi yürümekten üşendim.
Ben senin peşinden geliyorum ben. O da bana ışınlanıyor. Hadi abi.
Hadi abi gelin aşağıya da boks yapalım, bitirelim, video uzun sürdü.
Aynen ya, ben atacağım yani, siz atmıyorsunuz. Uzun. Allah Allah oğlum çok pis bug var ya. Lag var. Lag demiş. Bug demiş.
Hadi.
Ya ben niye bunu konuşamıyorum? Hadi.
Hadi beyler.
Sus bir iki dakika, sınırsız yap şunu ya.
Öyle değil mi? Heh.
Oldu mu?
Dur. Heh oldu.
Bir ver bir.
Tamam oldu tamam.
Tamam. Ver bir, tamam. Eyvallah. Ver. Ah tamam GG. Şimdi ilk başta şurayı.
Beyler hani büyümüyordu lan bitkiler? Gel bak.
Yemin et büyüyor mu?
Gel. Büyüdü abi biri.
<gasps> Demek ki büyüyormuş Oktay. Kapıyoruz orayı o zaman. Abi ne bileyim ya. Ben yaptım en son bilmiyorum.
Evet, dövüş yapıp bitiriyoruz. Farmımızı da yaptık. Yani ben yapmadım.
Emincan
Yapıyordum. Bir dakika. Yapıyordum. İlhan yapmış. Bilmiyor sandım ben. O yüzden.
İnekler çiftleşiyor beyler. Bunu çeksene Emincan.
Neyse hadi gelin beyler.
Çocuk oldu. Çocuk oldu.
Hadi beyler gelin. Bitirelim videoyu.
Tamam dur.
Çok uzun oldu çünkü. Go. Abi ben koyuyorum itemleri.
Beyler bir tane daha chest koyun da onun içine madenleri koyalım.
Dur ben şunu bir ekeyim. Bir tane sopa alayım. Heh. İki tane sopa aldım. Şey Oktay'la benim için. Hadi.
Bende 30 tane vardı abi.
Ben tohumları ekeceğim hepsini. Şöyle şekil. Hop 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 hop. Artık büyüdüğü kadar. Gelin abi. Ya illa ki edeceksin işini ha.
Ya dur abi.
Ortadaki kalsın.
Abi, elimde diamondlar var abi. Maden şeyi
Abi hızlı ol hadi hadi, video çok uzadı ya, ben atacağım. Zor oluyor çünkü çok uzayınca son. Ben seti de çıkarayım. Seti de koyayım geleyim. Hadi abi Oktay biraz hızlı ol kardeşim. Hadi. Hadi yavrum. Aman tanrım dedim. Hadi ben seti koyacağım. Seti elleyeni döverim. Onu diyeyim. Hadi abi. Ben sana sopa vereceğim, bekle. Sopa savaşının ikinci bölümü. Ay. İkinci oluyor.
Hadi beyler köşelerinize geçin.
Al lan sopanı. Pislik. Hakem İlhan. Evet. Başlat.
Ve fight.
Dünt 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 dünt. Niye bekliyorsun lan? <laughs> Dur yazıyor. <laughs> Adam bir an canım yok diyor.
Abi.
Allah'ım şimdi mi geldi aklına?
Dur canım yok lan. Ha şimdi bak. Dur.
Geç o zaman köşene. <laughs> Kill mi çektin?
Evet.
Ha.
Farm op oldu yalnız. Çok op oldu.
Oha hala elimde şey var. Çubuk.
Hadi abi hadi hızlı olun.
Oktay ben demedim mi oğlum? Keep inventory aç.
The games. Hadi abi ya. Oo. Kaç dakika oldu video?
Bakayım.
20. Hadi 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 çabuk.
Yaklaşık 20 dakika.
Tamam gene iyi lan, 30'dan iyidir. 20 bir şey sıkıntı değil.
Geç köşene.
Baş.
Ve 3, 2, 1, fight!
Allah! Ah, ananı başı. Hadi alacağım seni. Bu çok hasar vuruyor ibne. Lan dur!
<laughs>
Ölmüyor daha ibne. Lan öl artık. Öldüm abi. Ya evet arkadaşlar, kazanan Oktay oldu.
Ha, Price yok sen.
Bu demek oluyor ki Oktay İlhan'la gene bir vs daha çıkacak. Hepiniz toplanın abi. Dur aşağı geliyorum.
3 kalp he.
Videoyu bitireceğim. Kazanan Oktay oldu. İlhan'la bir vs daha çıkacak. Eğer İlhan kaybederse Oktay kazanmış olacak. Çok saçma bir vs oldu. Evet. Kaç kere ışınlandı. Başlamayın lan, geç köşenize. Şimdi bölüm çekmiyoruz. Yapma İlhan. İlhan yapma lütfen. İlhan.
Ya bende lag var he.
Bende de var.
Lan dur.
Bayağı lag.
Ya dur dur, lag girdi dur. Hala vuruyor ya.
Oğlum video kapatsana videoyu.
Tamam beyler, bir dakika bir konuşayım, 2 dakika vurmayın bak. Toplanın abi. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Minecraft Survival yani hayatta kalma bölüm 4'ü de çektik. Evet. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.